Hepinize merhaba arkadaşlar. E, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gizem videomuza geçeceğiz. Ama ondan önce dedim ve burada bir şey var. Ah. Yanına gitsem ne olur ki? Kanka. Kanka gözlerin düştü. Evet, yine aynı şeyler ama karakterin burada olması gayet normal bir şey mi yoksa hala anlamış değilim. Evet, sizlere bu şekilde pek de bir şey yapmak istemiyorum. Şimdi oyunu yeni gizem videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bu gizem videosunda şimdi daha da detaylı ve eğer yanlışlığım varsa onları düzelteceğim. Şimdi biliyorsunuz ki at kafasında tabii benim şeyimde olmadığından dolayı, benim de bir bug olduğundan dolayı o arabanın geçiş sahnesini göremiyoruz. Şimdi o arabanın geçiş sahnesini at kafasından izleyebilirsiniz. Yine aynı. Yani bir pick-up gibi bir araç var. Ve bu araç böyle geçiyor tabi. Normal geçiyor gibi düşünebiliriz ama bu aklınıza dursun. Şimdi biz o kapıdan geliyoruz. Bu şekilde geliyoruz. Tabi bu karakterin burada olması yanlış bir şey. Herhalde internetten dolayı oldu. Biz kendi odamıza gidiyoruz. E, tabi kendi odamıza gidiyoruz bu şekilde. Odamıza girdikten sonra bilgisayarı açıyoruz. Yani pardon, bilgisayar açmıyorduk. Komşumuz el sallıyor. Komşumuz belki el sallamaz, sallamıyor olabilir de. Yani nasıl desem, el sallamıyor da sanki bize uyarıyor olabilir yani. Hani demiştim ya e, bu Trinity, yani üçlü diye geçen. Bu Trinity'nin üçlü olmasının sebebi herhalde bu Harold X, Katil Blocks ve L B'yi öldürmüş olmasından dolayı da Türkçesini bu şekilde çevirmiş olabilirler. Ve belki de komşumuzun el sallaması bizim arkamızda Trinity olduğu için bize bizi öldürmeye çalışırken bize haber vermeye çalışıyor da olabilir. Şimdi biz e, hadi tamam, komşumuz el salladı, sonra kayboldu. Biz aslında orada ölüyoruz. Ya tam olarak da ölmüyoruz. Hani e, anketlerde çıkıyor ya, sen aslında ölmedin ama yaşamıyorsun. Ha, işte aynı onun gibi. Yani Araf'tasın diyor.
Yani bu Araf da şu şekilde. Siz aslında normal dünyada yaşıyorsunuz ama hiçbir insan sizi göremiyor. Sadece cansız bedenini görebiliyorsunuz. Yani bir nevi bir hayalet gibi bir şey oluyorsunuz. Biz işte o sahneden sonra, yani komşumuz el sallamasından sonra biz hayalete dönüşüyoruz. Hayalete dönüştükten sonra o anketleri yapıyoruz ve artık en sona müzik e, kutusudur. İşte bir dakika, bir ses geldi. Herhalde oyun arka plan. İşte o e, işte o müzik kutusu sesidir. Ondan sonra aslında e, ne desem e, o işte neydi ya o elektrik kesilmesi. İşte bunlar aslında ki üç Trinity yapıyor. Trinity neden yapıyor? Kendi izini kaybettirmek için, yani kendi üzeri ilgi toplanmasın çünkü yani tahminime göre L B'yi öldürmüş. Katil Blox'u öldürmüş ve Harold öldürmüş. Yani şimdi isimden dolayı bir de hemen katil Blox'u katil zannedebilirsiniz ki aslında değil. Aslında buradaki katil Trinity. Neyse. Biz şimdi buradan giderken biliyorsunuz ki iki tane kişi böyle giderken hemen arkamıza dönüyor ve iki kişi beliriyor demiştik ve sonra kayboluyor. Bu iki kişinin bence tahminen bu kişilerin Harold ile L B olduğunu ben düşünüyorum. Yani neden öyle düşünüyorsun? Çünkü yani Harold ile Katil Blox olacağını ben düşünmüyorum. Çünkü yani ne desem Harold ile böyle hani şey yaparsanız ya, birisini görürsünüz hemen böyle ön yargı oluşuyor. Aynı onun gibi hani siz de isimden dolayı katil Blox'u hemen katil zannetmiş olabilirsiniz de. L B ile Harold aynı bu şekilde düşünüp katil Blox'u olmayı tercih etmiyor ve bunlar ölse bile dahi Trinity'de yani o yüzden oradaki kişi, kişi Harold ile L B olabilir. Geri döndüğümüzde arkamızdan gelen ise katil Blox'un e, hayaleti. Yani ölmüş bedeni diyebiliriz. Şimdi hani demiştim ya o arabanın geçme sahnesini aklınıza tutun diye. Aslında biz tam olarak o komşumuz el salladığında ölmüyoruz. Yani nasıl mı ölmüyoruz? Hani radyoda oluyor, ses çıkıyordu ya, hani konuşma oluyordu ya. Yani işte o konuşmada e, diyordu ki yani bu komşu daha fazla el sallama bekleyemeyecek, bir kamyon işte birisine çarptı ve bu komşu, yani karşı komşusu komşu daha fazla el sallama bekleyemeyecek diye.
Yani aslında araba bize çarpıyor ama biz yani hissetmiyoruz ve normal hayatımıza devam ediyor gibi hale alıyoruz. Yani şöyle, araba bize çarpıyor. Biz hayalete dönüşüyoruz. Yani iç ruhumuza, yani ben şu an iç ruhumuzla gidiyoruz. Komşumuz da belki de, bir diğer teorim ise ee, hani biz buradan gidiyoruz ya, Trinity belki bizim odamıza girmiş olabilir yani. İki türlü şekilde hayalete dönüşüyoruz. Ya da şöyle, hani biz arabada çarptı bize, öldü. Tamam. Sonra hayalete dönüştük. Hayaletten de işte o odaya girdik. Sonra komşuya el sallayacağız ama belki de bu araba çarptı ya, komşumuz bize yardım etmeye gelmek için iniyor olabilir. Hani bu elektrikler kesilmişti ya. İşte elektrikleri açmaya giderken bir tane tombul e, random bir karakter görüyorduk hani. İşte o random karakter belki de bizim bu karşıdaki komşumuz olabilir. Ya ama şimdi diyeceksiniz ki e, bu adam balta taşıyor, nasıl yani, böyle bir komşuluk mu olur? Aslında Trinity ile, yani belki de Trinity ile bizim bu komşumuz aslında birbirlerini tanıyorlar. Ve komşumuz da bütün ruhları serbest bırakabilmek için ve Trinity'yi yenmek için biz e, onun peşinden gidiyor. Yani o Trinity tabii, hani demiştim ya işte, bu elektrik kesilme olayı da, işte bu kesilme, o elektrik kesilme olayını aslında bizim komşumuz yapıyor. Çünkü Trinity daha fazla bir yere gidemezsin diye. Tabii dikkat de dağılmış oluyor. Bu yüzden de Trinity'nin de işine yaramış olacak. Yani o yüzden çok karışık işler oluyor. Neyse. Tam olarak ben de çözemedim ama yavaşça çözmeye başlayacağım. Evet, işte bu çöpler neyin nesi diyeceksiniz. Aslında bir teorime göre bu çöplerin iç, içinde işte K T Blocks, Heraldex, L B ve bizim ve diğer o boş odadaki insanların cesetleri olabilir. Yani çünkü yani olabilir de, çünkü ceset torbasına benzemiyor yani. Daha çok bizi böyle parçalamışlar, o şekilde koymuşlar. Çöp yanı e, göstermek için de bu şekilde gazetelerde, kitaplarda koymuşlar.
E, tabii burada iki tane gördük. Başka var mı? Başka yok. Herhalde o da tabii Trinity'nin öldürdüğü iki kişi o da olabilir. Şimdilik. Hmm. Şimdi hani en sonunda bize Araf'tasın diyorlardı ya hani. Ya öl, yaşamıyorsun ama öyle de değilsin diye. Heh. İşte aslında buradaki olay şu. Yani biz onu okuduktan sonra içeride bir sürü araştırmacının olduğunu söylüyor. Yani demek ki aslında biz onları görmüyoruz. Onlar daha önceden de gelmişler. Yani çünkü daha önceden gelmelerinin sebebi hani bir tek biz burada ölmüş değiliz. Yani diğer kişiler de ölmüş. Yani daha önceden buraya gelmişler o yüzden. Yani mesela L B'yi öldüğünde buraya gelmişler. Orası net. Heraldex'te de katil yoksa da. İşte aslında bizim dışımızda bu olayları çözmek isteyen bir örgüt var. Ve bu örgütün tam olarak ne isimde olduğunu biz de bilmiyoruz. Ama benim bir çıkarıma göre belki de bu örgütün başkanı bu fotoğraftaki kişi de olabilir. Yani çok daha önceden olan bir örgüttür. Ve bu kişi olabilir belki de. Bu da tabii küçük bir ihtimal. Buradaki üç kişi bence yani Katil Vlogs, L B ve Heraldex olabilir. Yani bunlar biraz teoriye olarak yani bence oradaki üç kişi ondan olabilir. İşte burada daha çok böyle şehirler var da. Şimdi şehirler önemli değil bizim için şu an. Yani bu şekilde. Bir de bir de her fark ettiyseniz her iki kapıda bir karşılıklı aynı duvar o e, tablosu taşıması gerektiği görüyoruz. Yani eğer taşımazsa tek bir tane yerde oluyor. Bak yani burada tabii bu Heraldex'in şey de olabilir. Heraldex'in de kendi tablosu aslında hemen Heraldex'in yanında ya şimdi. Heh. İşte Heraldex'in yanında olması sebebi belki de Heraldex bir denizciydi. E çünkü burada gemi var ve Heraldex'in yanında. Hemen yanında hatta. Yani Heraldex belki de bir kaptan olabilir. Bir geminin kaptanı olabilir. Benim bir çıkarım da o. Bu tablo da bizim kapının hemen yanında. Belki de şöyle bu bizim fotoğrafımız olabilir. Yani tam, tam olarak yüzümüzü göstermemesinin sebebi herhalde bu. Yani çünkü kadar oyunda bizim kendimizi ne olduğunu göstermiyor. Hatta şöyle baktığımda vücudumu görmem lazım. Veya küçültmem gerek. Büyütüp küçültmem gerek. Demek ki bizim kim olduğumuzu tam olarak bilmemizi istemiyorlar.
Heh, onun dışında telefon konuşmasında vardı. Yani onun at kafasında izlerseniz işte e, ne desem, işte e, neyin yaptığını sanıyorsun. İşte o şekilde bizi azarlayan bir şey var. Bir konuşma var. Bu konuşmadaki tabii kız sesi belki Trinity olabilir. Ama Trinity olabilir. Bizim de Trinity'ye bir bağlantımız var tabii ki de. Yani belki bunu aslında biz hiç e, ne desem e, bu kaç e, ne desem bu olayların hepsini biz Trinity yaptı diye düşünürsek de bir kısmını biz yaptık ve biz bunu abartıya kaçtırdığımız için bizi öldürmek zorunda kalıyor. Yani o arabayla ezme sonucu o. Ama biz tabii ki ölmüyoruz. Hayalete dönüşüyoruz. Ve ondan sonra oyundaki işte e, e, hadi kendin için yap as e, burada hani biz kapıdan girdik işte, ondan sonra e, gerçekleri açıkladıktan sonra bu olduğu kapıda beyaz bir ışık beliriyor işte. O ışığa doğru gittiğimizde de işte oyun bitiyor. Ve bundan önce de kendin için yap diyor. Hani niye? Yani böyle yaşamak varken niye? Niye biz kendimiz için e, ölümü göz alalım ki? Yani işte bu yüzden de akıl, akıllarımız karışıyor. Şimdi burada kendin için yap derken aslında sen bu, bu olayların başlatana yardım, yardım edersin ve senin o kişinin ölmesi için de senin ölmen gerektiğini düşünüyoruz demek istiyor aslında. Yani Trinity bu olayları düzenliyor ve biz de bunun ya- e, bunun yanında çalışıyoruz. Bu işte yardımcı oluyoruz. Tabii bunu yardım biliyorsun ki suçtan suça yardımcı olan kişiye de ceza veriliyor. Belki de şöyle de olabilir yani. Biz kendimiz için gidiyoruz ya. Hani orada kendin için yap diyorlar ya. Biz kendimizi öldürtüyoruz ve aslında tekrar gelmek üzere gidiyoruz aslında. Yani şöyle düşünün. Hani bu Five Nights at Freddy's'teki gibi, Five Nights at Freddy's altıda geçtiği şey gibi hani William Afton olayları karıştırıyor. İşte oğlu oğlu Michael da işte bunun arkasını toparlıyor yani. Aynı onun gibi. Buradaki William'ı Trinity olarak düşünün. Ve Michael'ı da ki biz oyuncu olarak düşünün. Trinity bu olayları e, düzenliyor ve biz de ona yardımcı oluyoruz. Hani Final Fantasy altıdaki konuşmadan biri de yani diyor ki e, Michael için senin için kaçmak için bir çıkış yaptık ama senin de ölmen gerekiyor diyor. Yani senin e, ruhların serbest kalabilmesi için senin de gitmen gerekiyor. Yani şöyle, o yüzden şu şekilde düşünün.
Bizim ölmemiz gerekiyor ki Trinity'ye bütün ruhlar huzura kavuşsun ve Trinity'ye Trinity'yi alt etmeye başarabilelim. Yani bu şekilde düşünüyorum. Notlardan da tabii bizim bu işleri kaç, e, yaptığımız zaten belli oluyor dört notta. Neyse. Hani bir keresinde hani komşumuz asılıyordu ya. Aslında orada komşumuz asılmıyor. Orada sadece belki de neresi? Belki biz asılıyor olabiliriz. Veya Trinity daha fazla bu olayla kaldıramayıp kendisini asmış olabilir. Bu böyle bir iki teorim var. Çünkü oradaki kişinin komşumuzun olması imkansız. Çünkü komşumuz yaşıyor ve Trinity'ni öldürmek istiyor. Çünkü e, aslında komşumuz iyi taraftı. Neden bize neden kendisini assın ki? Ruhları serbest bırakmaya çalışıyor. Tıpkı Five Nights at Freddy's'teki Puppet gibi. Yani sen iyilik yapmak istiyorsun aslında bir nevi. Sen niye iyilik yaptıkça kendini öldürmek istiyorsun ki? Aynı onun gibi bir şey. Bir de şimdi diyeceksiniz ki ya abi tamam sen böyle diyorsun ama bu o e, ne desem bu anketteki soruları kim yayınlıyor? Onu da tabii ki de komşumuz e, söylüyor. Yani nasıl? Biz aslında komşumuzun yaptığı bir anketi mi cevaplıyoruz? Aynen öyle. Çünkü bizim haber bizden haber almak istiyor. Çünkü bizim güvende olmamız ve e, onun komşumuz için çok önemli bir şey. Çünkü eğer biz güvenli olursak Trinity'yi yenmek için her zaman bir adım önde olmuş olacak. Ama maalesef eninde sonunda her şey açıkladığından dolayı dolayı biz de kendimize e, huzura kavuşturuyoruz. Tabii bizim öldürdüklerimiz ise, yani bizim öldürdüklerimiz işte belki bu boşlardandır ya da bu o üçlü, yani Heraldex, K T Blocks ve L B, bunlardan bazılarını ruhlarını serbest bırakabiliyoruz. Yani çünkü ne kadar çok ruh serbest kalırsa eğer Trinity'yi yenmek için o kadar fazla gücümüz olmuş olacak. Çünkü her Trinity'ye bağlı bir güç, bir ruh bize bizim bu laneti ortadan kaldırabilmek için çok fazla güç harcamamız gerektiğini düşün, düşünüyor yani. Şey, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Eğer sizin aklınıza gelecek bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ve buradaki bize selamlayan, aslında burada olması gereken karakter için de bir like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bir sonraki videom Garten of Banban ikinin videosunu çekeceğim. Hatta şimdi çekmeyi düşünüyorum. Niye? Yüklemesi tamamlandı. Tabii ki açarsa.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.